Mektup. Bir şey olacak abi. Çok net bir şey olacak. As. Öğrendi işte, içeride bir şey öğrendi. Bırak bırak, sal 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 sal. Ben biliyorum ya.
Daniel.
As işte ya, biliyorum ya.
Oh, fuck. Oh my God. Daniel! What's happening? Daniel, calm down.
Yapma oğlum.
You lied!
Yapma.
Dad! Our dad is dead!
Ah!
Why?
Calm down, Daniel. Let's just talk, please.
You knew Dad was dead! You knew it!
Kız mushroom da koy. <laughs> Yapma bak orada.
Why? Why did you lie to me?
I was scared, Daniel. I didn't know what to say.
You should have told me!
I couldn't believe it either. I didn't mean to.
I hate you! You're not my brother!
Öyle deme.
Don't say that. I know I messed up everything. We're gonna get through this.
Don't touch me!
Daniel, please!
Oh.
Heh.
It's okay.
I want Dad.
Me too.
<gasps>
You told me we were gonna see Dad.
I'm sorry.
Just don't lie to me ever again.
Ay kahroldum ya.
Ever.
Tamam söz söz.
I promise. I won't lie to you again. I promise.
I'm serious, Sean.
<sighs> I know.
Söz söz veriyorum.
Me too, Danny.
What are we gonna do without him?
Shh. It's gonna be okay. It's gonna be okay.
Öz portolularla gidiyorlar değil mi? <laughs> Şaka. Biraz duygusal ortamı dağıtayım yoksa ağlayacağım şimdi yani. Köpek kucaklarında uyuyordu.
Ne oluyor lan?
Daniel.
Baba! Daniel! Daniel!
Oh, fuck.
Lanet olsun.
Oh my God. Daniel!
Aman yarabbi Daniel!
What's happening?
Ne oluyor?
Daniel, calm down.
Daniel sakin ol! Yalan söyledin!
Dad!
Babam!
Our dad is dead!
Babam ölmüş!
Why?
Neden? Sakin ol.
Calm down, Daniel.
Sakin ol Daniel.
Let's just talk, please.
Bırak konuşalım, tamam mı?
Dad was dead!
Babamın öldüğünü biliyordun.
You knew!
Biliyordun.
Why?
Neden?
Why did you lie to me?
Neden bana yalan söyledin? Seni korumak istedim, tamam mı?
I just wanted to protect you until I could...
Protect me from what?
Beni neden korumayı düşündün ha?
You?
Senden mi?
Daniel.
Daniel ne yapıyorsun?
I hate you!
Senden nefret ediyorum.
You're not my brother!
Sen benim abim değilsin. Böyle söyleme Daniel.
Don't say that. I know I messed up everything.
Bak her şeyi berbat ettiğimin farkındayım.
We're gonna get through this.
Bak bunu atlatacağız, tamam mı?
Don't touch me!
Dokunma bana.
Daniel, please.
Daniel! Lütfen.
Oh.
Hayır. Şşş, sakinleş tamam.
It's okay.
Tamam geçti. Geçti.
I want Dad.
Babamı istiyorum.
Me too.
Ben de.
You told me we were gonna see Dad.
Babamı görebilecek miyiz?
I'm sorry.
Söyle. Üzgünüm. Ben sadece...
Just don't lie to me ever again.
Bana bir daha asla yalan söyleme, tamam mı?
Ever.
Asla.
I promise I won't lie to you again.
Söz veriyorum. Sana asla yalan söylemeyeceğim.
I promise.
Söz veriyorum.
I'm serious, Sean.
Ciddiyim Sean.
I know.
Biliyorum.
Me too, Daniel.
Ben de Daniel.
What are we gonna do without him?
Onsuz ne yapacağız ha? Babamsız ne yapacağız?
It's gonna be okay.
Her şey yoluna girecek.
It's gonna be okay.
Her şey yoluna girecek. Hikayesini sizlere seve seve sunacağımdan emin olabilirsiniz. Life is Strange 2 kaldığı yerden, tam bu noktadan sizlerin huzurunda devam edecek. Sizlerden ricam beni Twitter'dan ve Instagram'dan Metmelo adıyla aratıp takip etmeniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Devam edecek.